Hepinize merhaba. Motora Fısıldayan'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde geçen bölümde yapmadığımız zinciri yağlamıştık. Geçen bölümde yapmadığımız zincir gergisi, gergi ayarını yapacağız ve biraz daha sıkılaştıracağız. Benim zincirim çok gevşek. Yani size bu videoda C B R yüz yirmi beş R'ın zincir gergisinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Yani sadece C B R yüz yirmi beş, yirmi beş R bazında bakmayın, bunu bir türlü konuşamadım. Yani bunun bütün motorlarda, birçok motorda zincir gergisi bu şekilde. Özellikle süper sport olanların zincir gergisi bu şekilde yapılıyor. Zaten çok basit bir işlem, birazdan göreceksiniz. Hadi videoya geçelim. Evet, arka tekerleğe geldik. Görüyorsunuz burada bir vida var. Yani yapmamız gereken işlem aslında basitçe şu. Buradaki çıkıntılar, buraları gevşeteceğiz. E, tekerleğin kendi vidalarını gevşeteceğiz. Hem buradan hem egzoz tarafından. Sonra buraları sıkarak zinciri ayarlayacağız. Tabii size zincir gergisinin bozuk olduğunu şu şekilde gösterebilirim. Az önce yağ değiştirdim. Zaten onu da bundan bir önceki video. Görüyorsunuz zincir şu an tepeye değiyor. Zincirin tepeye değmemesi gerekiyor. Bunu az sonra şimdi birlikte ayarlayacağız. Videoyu iki dakikalığına bölüyorum. Size söylemem gereken çok önemli bir şey var. Videoyu böldüğüm için kusura bakmayın. Ama videolarımı severek izliyorsanız ve beni severek takip ediyorsanız lütfen videolarıma like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Üstüne üstlük Instagram hesabımıza da girip ziyaret etmeyi, hatta takip etmeyi unutmayın. Orada da aktifiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunlar bana çok büyük destek oluyor. Hadi videoya devam edelim. Yapmamız gereken işlem önce şu vidayı gevşetmek olacak. Benim bu vida on sekiz numara. Siz de kendi vidanıza göre ayarlayın. Saat yönünün tersine bir şekilde olacak bir biçimde. Bu şekilde gevşettim. Bunun zıttındakini de gevşeteceğim. O da bende yirmi iki numaraya tekabül ediyor. Egzoz kısmında görebilirsiniz. Yani bu zaten muhtemelen şu an zaten gevşektir. Arka tarafı gevşettiğimizden kaynaklı olarak. Bakın lokmayı takınca hemen çevrildi. Bu gevşeklik bu vidalar için gayet ideal. Şu an arka tekerleğimiz oldukça gevşedi. Bu iki lokmayı sonra tekrardan sıkarken kullanacağız. Yapmamız gereken şey buradakini ve bunun öbür tarafındaki, yani bu kasnak maşanın iki tarafındaki somunları eşit bir biçimde açacağız önce. Bir bakmak için ben bunları yaklaşık üç tur kadar açacağım. Penseyle açıyorum, buna uygun anahtarım olmadığı için. Aşağı yukarı eşit bir biçimde açmış oldum. Tekrardan zincir gergimi size şöyle göstereyim. Şu an boşta. Herhangi bir düzeltme işlemi yapmadım. Tepeye temasını görebilirsiniz zaten. Bunu düzeltebilmek için buraları sıkacağız ve arka tekerlek aslında gerilmiş olacak.
Şu şekilde kendini germiş olacak ve zincir de gerilecek. Buradaki temel mantık bu biçimde. Bunu doğru konumda tutuyoruz ve sıkıyoruz. Evet, bu şekilde başlangıç start point'ine geri gelmiş oldu. Tekrar gevşeteceğim biraz. İdeal zincir gergisi ayarının da, ayarından da birazdan bahsedeceğim. Diğerini de aynı şekilde sıkıyorum. Start point'e ikisini de getirmiş oldum. Yani başlandı, başlangıç noktamıza. Şimdi bunu bu şekilde sıkarıyorum, sıkıyorum. Bu işlemi yaparken arada bir motoru kaldırmanız gerekebilir. Buradan ve öbür taraftan eşit olacak biçimde. Öbür taraftakini de zaten size gösterdim az önce. Ama bir daha göstereyim. O da burada egzozun hemen altında, ana vidanın, tekerleğin ana vidasının altında. Bunu da bu şekilde sıkıyoruz. Bu şekilde sıktık, görüyorsunuz. Şimdi zincir gergimize bakacağız. Gördüğünüz üzere zincirim gerildi. Şu an tepeye çarpmıyor. Şimdi ben bunu ideal gergi seviyesine getireceğim ve kaydı tekrardan başlatıp ideal gerginin size ne olduğundan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Ben kendime göre olan zincir gergisini yaptım. Bu şekilde görüyorsunuz, zincirim şu an yukarı çarpmıyor. Ama bu yukarı çarpma veya çarpmama durumuna göre değil, motorun yükteki halinde, yani motor yükteyken zincirin verdiği tepkiye göre bunu e, anlıyoruz. O da şu şekilde, ben motora biniyorum. Gördüğünüz üzere oturdum şu şekilde. Ayaklığımı da kapatıyorum hatta. Ve zincirim şu an motor yükteyken aşağı yukarı bir santim yukarı, bir buçuk santim yukarı oynayabiliyor. Tam ortasından yaptığımız zaman. Bu da zincirin ideal gergisi. Yani ideal gergi ayarı bir buçuk santim falan yükteyken motor oynaması gerekiyor zincirin. İdeal gergi ayarı da bu şekilde yapılıyor. Ben ayarımı yaptım. Şimdi tekrardan buradaki iki vidamı sıkacağım ve ardından videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün de, yani bu bölümde de Motora Fısıldayan'ın bu bölümünde de motorumuzun zincir gergisini yapmış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Yani motorlarında genel olarak zincir gergisi bu şekilde yapılıyor. Ee, herhangi bir sorunuz varsa, bir sorununuz varsa lütfen sormaktan, belirtmekten çekinmeyin. Bu arada iki videodur söylemiyorum. Instagram'ımızı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Oradan da bana özel D M'den soru sorabilirsiniz. Orada da paylaşımlarımız aktif bir biçimde oluyor. Ee, video duyurularını da hatta oradan yapıyorum. Bundan sonra bir sürü güzel video gelecek. Daha önceki bahsettiğim bölümlerde de ki video fikirlerinden de videolar çıkartmaya çalışacağım ve çıkartacağım. Yakında güzel videolar gelecek. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bana verebileceğiniz en büyük destek budur. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.